Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte kanalımızın en sevilen içeriklerden biri olan kadro yorumlama serimizi çekiyoruz. Arkadaşlar ondan önce teşekkür ederim. İlk defa bu kadar fazla istek geldi. Ve bundan önceki video tam şu an itibariyle ben bu videoyu saat 11 gibi falan çekiyorum. 25 like gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. İlginiz alakanız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben de bu videoyu biraz uzun tutacağım. 15 kadronun 15'ini de yorumlayıp ve bu videoda hangi kartı almanız gerektiğini atılan kadrolarda söyleyeceğim arkadaşlar. Yani atılan kadrolara göre şu kartı alırsan güzel olur falan deyip kendimce bir yorum yapacağım. Ya şunu da söyleyeyim. Yani oyun bilgisine sahip birisi değilim. Yani çok da iyi bir oyuncu değilim. Ama kendimce naçizane şekilde bir yorum yapıp şu kartı alırsan niye olur diyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar son iki gündür gerçekten bugün dişimde ameliyat oldum. Kanal tedavisi falan oldum. Bayağı sağlam yani. Sağlam bir kanal <laughs> tedavisiydi. Bayağı zorlandı doktor. Ondan dolayı da sesim biraz kötü gelebilir. Bunun için de üzgünüm. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Çok fazla yorumlarda görüyorum işte Batistuta, Owen işte hatta bir arkadaşımız söylemişti o işte Batistuta'yı sen oynadığın için iyi oynuyor diye. Hayır arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani iki oyuncunun da kendine has özellikleri var. Özellikle Batistuta bitiricilik anlamında yakaladığı zaman affetmeyen oyuncu. Ama Owen çok daha kapsamlı. Owen'ın hızlanması var, hızı var, bitiriciliği var, pası var, pas alması var, araya kaçmaları var. Ben o yönden değerlendiriyorum. Tabii karşımda oynayan arkadaşım da yani o da iyi bir oyuncu aslında. Ama işte kendi kadrosu değildi. O da benim yan hesabımdı. Ana hesabımdı pardon. Ben yan hesabımda oynadığım için öyle bir afalladı gibi bir şey oldu. Yoksa o da gerçekten çok iyi bir oyuncu. Buradan da uyarmak için bir cevap vermiş gibi bir şey olayım. Yorumu için de teşekkür ederim bu arada. Görüşlerinizi böyle belirtin arkadaşlar. Almaca güvenmece yok. Herkesin kendi fikirlere saygı duymakta zorundayız. Çok uzattım arkadaşlar biliyorum ve hadi hiç uzatmadan videoya geçelim. Bu videomuza da bir 15 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. İsteklerinizi yollayın. Ben gene isteklerinize göre kadrolarınızı yorumlayacağım. Hemen ilk kadromuza başlayalım. Yeni kurulmuş bir hesap. İsmini aldım bakalım. Yanlışlıkla kabul ettik isteği. Evet. Neyse o arkadaşa sonra geleceğim. Hızlı bir şekilde ilk bu arkadaşımın kadrosuna bakalım. Kuarbano büyük ihtimal Azerbaycanlı bir arkadaşımız olabilir. Bakalım buradan da Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler selamlar. Hemen oyun planını kontrol et dedik. 4-1-2-3 oyunu çok güzel. Berkamp'ı çıkartmış. Gayet de güzel tatlı hoş kadrosu var. 2 epik çıkartmış veya seçmiş. Çok şanslı bir hesap. Sol bek Arnold. Stoperler bakalım. Bir stoper yedi. Gördüm.
Bir stoper yedeği gördüm. Kalecisi, yedek kalecisi yok. Ederson A gelmiş, orası ayrı mesele. Şöyle bakıyorum. Aslında kadrosu gayet güzel. Messi GF almış. Forvet'te Mbappe var. Haaland var. Gayet güzel, tatlı, hoş kadro. Güzel ofansif defansif dengesi yerinde. Sneijder zaten oyun kurucu olduğu için biraz daha gelecek. Rodri'ye zaten derin çizgi vermesine gerek yok. Ön libero. Çok güzel bir kadro. Kardeşimizi buradan tebrik ediyorum. Yalnızca şunu söylemek istiyorum. Kardeşim alacaksan kadrona, bakayım iki stoper yedeği mi? Yok yok, bir stoper yedeğiymiş. Alacaksan kadrona bir stoper yedeği daha al. Ne olur ne olmaz, belki ikisi birlikte full gelir. Zaten o full gelmeler bile bayağı oyunu seyrini değiştiriyor. Bir de kaleci yedeği alsan çok güzel olur. Ben, ne olur ne olmaz. Ederson belki A'dır da. Belki yana bakar. O yedek kalecine full bakar. Maçın seyrini değiştirebilir. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Kadrosu 10 üzerinden bence 8 puan hak ediyor. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben oyuncularınıza göre değil, diziliminize göre ve uygulanmış taktiklere göre puan veriyorum. Ya istediğiniz kadar güzel oyuncularınız olsun. 3000, 3280 falan olsun. Yani çok rastgele bir dizi ise de yani ben pek hoşuma gitmiyor deyip bu arkadaşımızı tebrik edip bırakıyorum. Kabul edebiliyor muyum isteğini? Kabul edemiyorum. Sınıra ulaştık. Şimdi 1905 Mertcan arkadaşımızın kadrosuna bakalım. Aa dur bu arada. Bu kadroya ne gider? Bu kadroya arkadaşlar ne gider biliyor musunuz? Bu kadroya bence Mbappe var. Haaland yerine Batistuta çok iyi gider. Bence geri kalanlarına gerek yok zaten. Batistuta'yı al geç kardeşim. Çok da güzel bir kadro olur zaten. Haaland çok antal arkadaşlar. 1905 Mertcan arkadaşımızın kadrosuna hızlı şekilde bakalım. 4-1-1-4 oynuyor. Güzel kadro aslında. Osimhen'i falan var. Çok ofansif aslında ya. Ve böyle ofansif dizi de çok riskli. Yani Griezmann zaten boşluk oldu. Yani 4-2 4-2-2'ye dönsen çok güzel olur. Ya oynayacaksan 4-2-4 oyna. En azından orta sahayı biraz daha sağlamlaştır. Onun dışında güzel kadrosu var. Cantona'sı, Osimhen gayet güzel dengeli sağ bek. Ben White'ın bu kartı çok güzel. Bakalım. Baggio'su var. Bu arada Cantona yerine Baggio alsan daha güzel olur. Baggio daha iyi. Bir stoper yedeği gördüm. Arkadaşlar bir stoper yedeği var. Böyle çok ofansif kadrolarda yani yedeklerinize önem verin arkadaşlar. Yedekleriniz önemli olmalı bence. Yedeklerinize gerçekten önem verin. Çünkü yedekler bazen oyunun seyrini değiştiriyor. Mesela bu dizilişi önermek istesem de 4-2-2-2-2'yi önerirdim. Çok güzel olur. Owen var zaten. Bu kadroya ne gider biliyor musunuz? Van Buyten'i çıkartmış bu arada. Çok güzel kadro. Yorumlarda sanki çıkarttım yazmış mıydı ya da ben mi yanlış hatırlıyorum bilmiyorum. Kadrosu çok güzel aslında. Çok tatlı hoş bir kadrosu var. Van Buyten oraya cık oturmuş. Owen'ı var. Bu kadroya ne gider biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında sağ bekin yok kanka. Otto çok güzel kart bu arada. Otto'yu alabilirsin sağ bek. Çok güzel kart. Herkes şu kötülüyor falan. Otto gerçekten güzel sağ bek. Özellikleri falan da çok iyi, baktım Otto'ya. Onu alabilirsin veya kaleciyi alabilirsin. Kaleci de çok iyi olur. Epik bir kaleci her zaman hayat kurtarır. Onun dışında yedeğine bir stoper daha al.
Normal iki stoper yap. Onun dışında pek bir önereceğim bir şey yok kardeşim. Çok fazla ofansif kadro. Bu kadroya puanım 10 üzerinden 7. Güzel, tatlı, hoş kadro. Böyle kadroları seviyorum. Böyle riskli kadrolar bu arada. Ama kardeşimiz o dengeyi yakalarsa gayet güzel olur diyelim. Hemen diğer kardeşimizin, kardeşimiz diyorum tabii, belki benden de büyük olabilir. Diğer arkadaşımızın kadrosuna bakalım. Eyüpcan. Bakalım, bu arkadaşımız da TikTok'tan ulaşmıştı bana, büyük ihtimalle TikTok'tan almıştı ve TikTok hesabım var arkadaşlar. Gene YouTube kullanıcı adımı yazarsanız çıkıyor. Ben aşağı bırakmayı denerim. Full Play of the Week kadrosu etkinlik de yapıyor olabilir. Bir şey de deniyor olabilir. Evet, büyük ihtimal bir şey deniyor ama kadrosu gerçekten çok hoş, çok tatlı. Bakalım dost. Bak, hücum düzüm de dengesi gayet yerinde de Gordon sol kanattan alaka, oradan puan kırar mı bu arada? Gordon ne alaka orada? Çok ofansif oluyor sol taraftan. Açık bırakırsın bu arada. Şöyle bakıyorum, gayet güzel forvet Salah. Gayet güzel tatlı hoş kadrosu var. Kimmich'in sağ bek kartı, o da güzel. Yedeklere bakıyorum. Bir stoper. Bir stoper. Bir stoper. Bir stoper. Bir de kaleci yedeği var. Çok güzel kadro aslında. Fena değil. Bak, sağ bek yedeği bile var. Yani güzel kadro aslında. Bu kadroya vereceğim puan 10 üzerinden 6.5. Puan kırmamın sebeplerinden bir tanesi de yani Gordon alakasız bir şekilde orada duruyor nedense. Stoper yedeği yok ve çok ofansif bir kadrom var. Onu fark ettim. Yedeklerin çok ofansif. Aşırı ofansif. Yani aslında dizilişine göre mantıklı da bana göre çok ofansif geldi. Yani 6.5 makuldür. O sol kanat iyidir çünkü sol tarafta çok açık verirsin. Az kadronun olup olmadığına emin değilim. Ondan dolayı bu puanı verdim. Az kadronsa da istek atıp tekrardan bir sonraki videoya geçebilirsin. Bu kadroya da önereceğim kişi hiç şüphesiz Owen. Owen fişek gibi gider bu kadroya. Zaten Salah, Musiala, Owen. Mükemmel üçlü olur ileride deyip bu kadroya da yorumumuzu yaptık. İzlanda telefon. <laughs> Kardeşim, arkadaşımızın ismi bu. O da 52 bine çıkmış. Baya güzel kadro. Bak, güzel bir oyuncu. Bileği sağlam bir oyuncu. Bakalım. O orta kafa oynuyor. Ben böyle bir diziliş görmüştüm sanki bir yerden bu arkadaşımızda. Bu diziliş güzel arkadaşlar. Orta kafa oynuyorsanız gerçekten etkili diziliş. Yani bakmayın defansı boş olduğuna. Busquets her türlü o defans açığını kapatıyor. Bu Sneijder'e de geriye geliyor. Güzel diziliş aslında. Güzel de taktik, kafacı oyununuz varsa deneyebilirsiniz. Çok hoş, çok tatlı bir kadro. Çok hoşuma gitti kadrosu. Sol beki de defansif zaten. Sağ beki de defansif. Yedeklere bakalım. Yedeklerde stoper yok. Bence yedeklere iki stoper al, bir de kaleci al. Kadronun gerçekten çok hoşuma gitti. Yani bayağı hoş bir kadro. Kaleci yedeğim var bu arada. Kaleci yedeğine donanma, stoper yedeğime bakıyorum. Stoper yedeği bulamadım. Böyle bulamadım. Şöyle baktım da güzel kadro aslında. Fena değil. Bence bir kafacı daha alsam var. Ha, Nunez'im var. Tamam, çok tatlı, çok hoş kadro. Bu kadro yapalım 10 üzerinden 7.5. Ya almasını istediğim kart eğer orta kafa oynuyorsa bence Batista'yı alabilir. Batista'yı çoktan daha iyi kafa at, hiç yoktan hem koşar hem de kafa atar deyip bu kadroyu da bu şekilde uğurluyoruz. Çok tatlı kadro ya, çok hoşuma gitti ya. Ve 52 bine kadar da çıkmış, yani kolay bir şey değil. Serhat Eto arkadaşımızın kadrosuna bakalım hiç kesmeden.
O da 1 milyon 700 bine kadar çıkmış. Bu kadroyu daha önce yorumlamıştım diye hatırlıyorum. Oo, kadro çok güzel ya. İşte abi adam hücum defans düzeyini ayarlamış. Oyuncunun yerini ayarlamış. Ronaldinho'su, Messi'si özel basın bu arada büyük galiba Ronaldinho 100'e kadar çektiğine göre. Çok güzel kadro arkadaşlar. Yani yorum yapacak bir şeyim yok. Hani bu kadrolara ben yorum yapamam. Adam zaten oyunu biliyor. Ben ne diyebilirim ki bu kadroya? Bu kadroya vereceğim puan 10 üzerinden. 10 üzerinden 9'dur. <laughs> O da 9'u niye kırdım? Bir puan niye kırdım? Orada bir dakika biraz sırıtıyor gibi ama Bissaka'nın bu kartı da çok güzel. Yoksa kadrosu çok iyi. Oyunu bilen bir arkadaş zaten. Hani pek bir şey dememe gerek yok. Bir tek klasmanı hoşuma gitmedi. Niye klasman kasmayı anlamadım. Bu kadro çok güzel bir kadro. Yani hücum defans düzeyi olsun. Git gel oyuncağının yerleri olsun. Bak hantal oyuncunun yanında Osman ne kadar hızlı görünse de hantal arkadaşlar. Geç hızlanıyor. Yanında fişek gibi oyuncu var. Anlatmaya çalıştığım denge buydu bu arada. Dediğim gibi arkadaşım sana vereceğim bir taktik yok. Sadece klasman kasmaya biraz özen göster diyelim. Diğer bir kardeşimiz Ardat 0 025. O da 41 bine kadar çıkmış. Çok güzel. Hemen bir oyun planını kontrol edelim. Ya bu arada o arkadaşımıza tavsiye edebileceğim bir oyuncu yok yani. Hangi oyuncu alıyorsa alsın kadrosuna girmez bence. Ancak kadro dışı kalır. Bu arkadaşımız kadrosuna baktık. Gayet güzel bir kadrosu var. Yani hücum defans düzeyi fena değil. Güzel. Orada Guardiola Orkestra şefi geride kalacak. De Jong da biraz geri gelir. Ofansif orta sahası boşluk oldu. Bakalım stoper 7. Bakın arkadaşlar stoper 7'yi bak çok takıntı yaptığını düşünebilirsiniz ama gerçekten çok önemli. İki stoper 7 bir kaleci bence makul. Epic olsun. Tamam. Epic stoperleri var. Amenna. Bence bir stoper 7 bir de kaleci 7 olursa çok güzel olur. İstediği kadar 105 Oliver Kahn olsun. Bence full bakan Bayi Oliver Kahn'dan daha iyidir. Çünkü full baktığı zaman istatistikleri artıyor arkadaşlar. Hesaptan da bunu görebilirsiniz. Kadrosu çok tatlı, çok hoş. Her şey güzel, yerli yerinde. Bir de o dediklerimi alsa gayet de yerinde olacak aslında. Bu kadroya puan 10 üzerinden yedi. Gayet güzel kadro, hücum defans diye her şey yerinde. Zaten 40 binleri de görmüş. Demek ki alışmış. Güzel oynuyor kadroyu da. Deyip bu kadroyu önereceğim oyuncu da bakayım. Romario'su var, Cruyff'u var, sol açık şey var. Aslında bu kadroyu önereceğim. Kime öneririm biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer yedek bir stoperin yoksa Buyten'i al. Bence Buyten çok tatlı olur. Hiç yoktan yedek veya Adams'ın yerine Buyten çok sağlam olabilir. Barisi Buyten geçirmez. Buyten hava topunda indirir zaten. İkinci önereceğim oyuncu ise Bergkamp. Bergkamp kesinlikle o sendeki ofansif orta sahadan çok daha iyidir. Yani 100 bile olsa 101 bile olsa arkadaşlar boşluk oluyor ve yani öngörülü pas mı? Gidişatı değiştiren pası var. Çok önemli bir pas özelliği arkadaşlar. İkinci yarıda eğer takımınızın oyuncunun pas özelliklerini arttırıyor. Diyelim hemen arkadaşımıza da tebrik edelim deyip bir arkadaşımızın kadrosuna geçelim. Bilal Yakan 10 isimli arkadaşımız kadrosu baktık 2 milyoncu sıralamada. Kadrosu bu şekilde.
Kadrosu bu şekilde bakalım. 3 2 3 2 oynuyor. Çok ofansif ama güzel hücum defans düzeyini sağlamış. Van Buyten'i çıkartmış. Forvet hattı çok güzel, defans düzeyi çok güzel. Defans yapabiliyorsa amenna. Ben çünkü stoper hiç oynayamıyorum. Yedeklere bakalım. Bir stoper, bir stoper, bir stoper gördüm. Kaleci yedeğimiz <laughs> baya baya bazen gemeri bazen vermiyor. Ama güzel tatlı hoş kadrosu var. Ya gerçekten çok ofansif çünkü Diaz yok edici, Buyten yok edici, ileri açılacak topu almak için Baresi garibim tek başına kalacak, o sıkıntı. Bence arkadaşımın almasını istediğim oyuncu kim olur biliyor musunuz? Şuraya çok güzel bir Batistuta gider. Vinicius yine çift ayak zaten Batistuta. Bence onu alsın. Kadroya da 4 4 aslında kadrosuna alışmışsa kalabilir ama dediğim gibi çok ofansif bir kadro. Yani bayağı açık verirsiniz bu dizilişle. Kanatlı manatlı oynayan biriyle. Çift ofansif oynayan özellikle. Ondan dolayı dikkat ederse güzel olur. Bu kadroya çok güzel bir Batistuta gider. Onun dışına gidecek bir oyuncu Bergkamp'tır. Ofansif orta sahalara baktı biraz şey gibi, Bergkamp biraz daha değiştirebilir. Onun dışında bu kadro puanım 10 üzerinden 6. Yani çok ofansif kadroları 3 savunmalar gerçekten hiç güven vermiyor arkadaşlar. Ben üçlü savunmayla dünya birinciliğine, dünya sıralamasına kasan hiç görmedim. Şöyle bakalım. Kıyamet Bekçisi arkadaşımızın kadrosuna bakalım hemen. 6. klasmanda şu an en yüksek galiba. Onda 3-3-4 oynuyor. Gene üçlü stoper ama önlerinde bir dost var. Bak aralarını açmış. Oyun kurucu. Oyun kurucu varası yanlış hatırlamıyorsam ve yok edici. Tamam, Kurtağı güzel, defansif kaleci. Çok ofansif arkadaşlar. Bu kadar ofansif kadrolarla oynamayın. Çıkamazsınız. Ha, yeni başlamışsınız, oyuncunuz yoktur. O ayrı, amenna. Ama bence bu kadrodan güzel bir 4-2-2-2-2 çıkar. Hiç yoktan bir sağ bek sol bek. Bu kadroya kimi alacaksın biliyor musun? Forvetleri gayet yeterince bol zaten. Isaac, IC, bak ismini söylemeyeyim. Isak'ım var. Lewandowski'm var. Endrick'im var. Hepsi hantal ya. Owen al geç derim ya. Bakayım sağlam bir Owen al. Kaleci yedeğin çok hoşuma gitti. Topar yedeğin yok maalesef. Üçlü stoper oynatıyorsun. Üçlü de formsuz gelebilir. Ben şu anda arkadaşlar bu arada klasma kasma yönelik söylüyorum. Bakın yapmayın. Sizin arkadaş maçıyla giriyorsanız o ayrı. Ben sadece klasma kasma yönelik söylüyorum. Şöyle baktım. Yani dediğim gibi yedekleri düzeltirsem bu kadro puanım 10 üzerinden 5.5, yani çok ofansif, çok dikine gidebilen bir kadro ve gelişinde sıkıntı yaşarsınız. Yedekleri bir o kadar da sıkıntılı. Yani yeni başlamış mıdır diye düşünüyorum. Bu Cole Palmer'ın yeni başlamış mı diye şöyle bakıyorum arkadaşlar da. Yeni başladığını zannetmiyorum ya. Bu Ljungberg'in kartı bayağı eski. Ondan dolayı Dediğim gibi bakalım. Başka da önerebileceğim bir şey yok. Alabilirse de Bergkamp alabilir Lewandowski'nin yerine. Hemen bir diğer arkadaşımızın kadrosuna geçtik. Asi Mustafa 10 arkadaşımızın kadrosuna bakalım. 159 bine çıkmış. Birinci klasman gayet güzel. Bakın dizilişi çok güzel. Bu kadroya dediğim gibi bazı kadrolarda bir şey diyemem. Ama şunu diyebilirim şu kadroya. Çok ofansif. Bence Pedri ile Musiala'dan birini göbek yap. Yok ki aslında Pedri orkestra şefi miydi? Yaratıcı oyun kurucu muydu? Yanlış hatırlamıyorsam ikisinden biri de, ondan dolayı tamam. Tandemi sağlarsın. Bak bu kadroya kim gider biliyor musun? Abi bu kadroya Odo veya 102'lik kaleci Epic çok iyi gider. Bakın herkes Batista Owen diyor da bazen kadronuza göre yapmak lazım. Kadronda zaten Torres'in var. David Villa'm var. İkinci yarı girecek Kane'in var. Kane'in şimdi Hanta bak Piatek'in var. Kane'in şimdi Hanta diyeceksiniz. Arkadaşlar ikinci yarı 60'ta 70'te aldığınız zaman defanslar zaten yoruluyor. 70 hızlı forvetiniz bile gayet hızlı görünecektir. Ondan dolayı söylüyorum yani bence sağ bek alabilir bir tane. Otto'yu veya kaleciyi alabilir. Bu kadro önemli. Bu kadro puanım 10 üzerinden 7. Gayet hoş, tatlı, güzel defans düzeyine sahip zaten kalasma kasmasıyla da gösteriyor bunu. Yedeklere bakmadım ya. Yedeklere dur. Yedeklerde kaleci var güzel. Bir stoper de yedeği var. Tamam ya 10 üzerinden 7 paketi şey yapmaya gerek yok arkadaşlar deyip arkadaşımızı da şöyle uğurluyoruz. Bakalım sonra da KL1 Eno. O da 186 bin çıkmış birinci klasman. Bakalım. Oyun planını kontrol ettik. 4-3-1-2 benim dizilişimden sadece ofans orta sahayı. Ofans orta saha oynatıyor. Ben GF oynatıyor. Bellingham'ı çok güzel var. Çok güzel bir orta saha tandemini yakalamış. Sağ bek, sol bek çok güzel. Diğer boşluk olan De Bruyne en iyi De Bruyne bu arada. En iyi De Bruyne var. Bakıyorum sağ bek kapısı var. Stoper yedeği çok yok ya. Kanka bence bir stop. Aa, tamam stoper yedeğin bir tane var. Güzel Saliba forması gelirse alırsın. O da hiç fena değil. Kaleci. Bence bir kaleci yedeği al. Bu kadroya kim gider biliyor musunuz? Bu kadroya çok fena Owen gider ya. Vallahi çok fena Owen gider. Zaten çok fazla hantal oyuncu gördüm. Fişek gibi Owen gider bu kadroya. Bu arada bende özel basın Via var arkadaşlar. İsteyenler yoruma yazsın. Ben orada sabitleyeceğim. Bendeki hız, bendeki 103 oluyor. Hızı 90 falan oluyor. Top kontrol sürmesi hepsi 90 oluyor. Onu da söylerseniz aşağı bırakırım, sabitlerim arkadaşlar. Bu kadro yapalım 10 üzerinden 7.5 gayet güzel, hoş tatlı kadrosu var. Yani tatlı kadroda daha ne diyebilirim ki, bazen bazı oyunculara bir şey söylenmiyor deyip bir sonraki kadromuza geçiyoruz. Çok fazla istek var arkadaşlar. Video uzun olacak dedim ki. BM Berat isimli arkadaşımızın kadrosuna bakalım. O da 2 milyon klas 2 milyoncu olmuş. Klas 3. klasman klasik. 4-1-2-3 aslında dizisi güzel. Oyuncular çok güzel. Nakata'yı falan çıkartmış. Bakalım. Eskiden de olabilir Nakata. Orasını bilemem ama galiba yeni çıkartmıştı. Oyunculara güzel bir stoper görebilir miyim? Stoper yok, kaleci yok, hiçbir şey yok. Onda sıkıntı, çok da ofansif bir diziliş zaten ya. Ben geri dönüşünde nasıl yapıyorsun? Onu çok merak ediyorum. Çok ofansif bir diziliş. Bence 4-2-2-2 oyna. Çok da rahatlarsın bu arada. Fıstık gibi de olur oyuncuların da zaten ona göre. Al Dosa. Dosa oyuncu alabilirsin. Dosa alacağın oyuncu yok. Bir tane Dos bul veya Nakata'yı göbeğe çek. Ya Fletcher alabilirsin. 4-2-2-2-2 oynarsan bence rahatlar saplar geçersin.
Şöyle bakıyorum. Sana verebileceğim kadro gene çok hantal oyuncum var. Ya Via 102 büyük ihtimal özel basım yapmışsındır. Bence bu kadroya gene Owen gider, fişek gibi bir adam lazım arkadaşlar ileriye. Çünkü Torres hantal, Stoichkov hantal. Mbappe var. Mbappe de yani işte arada formlu gelecek de ona göre oynayacaksın da. Diyorum Nistelrooy hantal, Haaland hantal, Batistuta alırsan tam kadro gücün coşar da ama yani hantal oyuncularla dolarsın. Bence bir dizişen alsan çok güzel bir kadro olur. Bu kadro puanım 10 üzerinden 6. Dediğim gibi arkadaşlar benim için oyuncular önemli. Benim için nasıl kullandığınız önemli. Hemen yorumlarda istediğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani şey yapmayın yani. Niye kadroma 6 verdin, niye şey yaptın? Görüşlerinizi belirtin zaten. Bu sizin en doğal hakkınız. Ben sadece kendi görüşümce söylüyorum. İkinci klasman çıkmış bir arkadaşımız CR7 Yiğit. 675 bini görmüş. Kadrosuna bakalım. Bak kadrosu çok güzel. Serginho piki yapan orta biraz ortanın soluna geçecek. Beckham orkestra şefi geriye gelecek. Zayn Emir tam orta saha zaten. Baktım hücum defans düzey ama iki yok edici olmamış. Bir tane oyun kurucu alsan çok açık vermezsin. Bak stoper D1. Başka stoper. Stoper D2 çok güzel artı puan. Kaleci var mı? Kaleci Oblak büyük ihtimal A kondisyonu geldiği için oynatıyor olabilir. Stoper forvetleri çok güzel. Bu kadroya bir tane sağlam yırtıcı. Bak Semih Kılıçsoy'un da var. O bunu al ya. Fişek gibi bak. Yok aslında bir saniye. Bu kadroya kim alabilirsin biliyor musun? Şöyle bir düşüneyim arkadaşlar. Bu kadroya bence Bergkamp çok iyi gider ya. Boşluk oluyan Bergkamp çok iyi olur. Zaten hani olmadığı ikinci el Beckham'ın yerine alıp oyun bile değiştirebilirsin. Çok güzel olur bence Bergkamp bu kadroya. Hiç yoktan epik kaleciyi de alabilirsin. Onu diye bir düşün kardeşim. Çok güzel kadro. 10 üzerinden 7.5 veririm bu kadroya da. Hemen bir sonraki kadroya geçelim. Turabi PES Mobile'a bakıyoruz. O 16 bini görmüş bu arada. Bu bayağı yüksek diziliş. Çok güzel orta kafa. Mükemmel. Yorum yapacak bir şeyim yok zaten. Hücum defans her şey. Yok zaten yorum yapamam. Sadece bakalım yedeklerine. Stoper var mı? Stoper yok. Zaten stoperler de büyük ihtimal formu geliyordu. Bence hiç yoktan. Hiç yoktan. Yani <laughs> tavsiyemin bir önemi varsa senin için bir tane stoper alabilirsin. Hiç yoktan ne olmaz. Bir tane de kaleci al. Tabii değiştirebilir bence. Çıkartacak bir oyuncu bulursun sen. Oradan güzel şeyler yapabilirsin. Hiç yoktan bir stoper ama al gene de. Bir arkadaşın kadrosuna da 10 üzerinden 8.5 veriyorum. Çok güzel kadrosu var. Çok da güzel oyun stili var. Yani eline koluna sağlık kardeşim. İnşallah daha da yükseklere gidersin. Hatta 10 üzerinden 9 veriyorum. Ne 8.5. Hatta 8.5 aynen yani. Çünkü stoperler arkadaşlar. Ben çok takıntılıyım o stoperlere. Samet Selçuk isimli arkadaşımızın kadrosuna bakıyorum. 395 bin 3. klasman fena değil. Bak çok güzel orta piki yapan. Orta kafacı zaten orada Drogba'yı açıyor. Çok güzel. Buna da yorum yapacak pek bir şeyim yok. Stoperleri güzel. Kalecisi ilk defa görüyorum.
Bak bu kadroya bir tane stop arkadaşlar, bir tane stoper al. Bir tane de kaleci al bence. Çok güzel oynatırsın. Yani çok güzel kadro diyecek bir şeyin de yok zaten. Orta kafa son zaten bombacı. Geriye gelecek zaten. Orta sahaların çok güzel. Dediğim gibi alacaksan da bir önceki kadroya da hangi kartı aldığını söyleyemem. Bu kadroya kim gider biliyor musun? Bu kadroya bakıyorum şöyle. Bir tane yedek sağlam forvet göremedim. Bence Batista'ya daha orta kafa yapabilirsin. Ya Batista'yı al ya da kim alabilirsin? Ya da Epik kaleci alabilirsin. Bak Epik kaleci de güzel. Hiç yoktan formlu gelecek. Kaleci bayağı güzel. Arkadaşım aldı. Çok sağlam kaleci. Aldı derken çıkarttı. Çok sağlam kaleci istiyorsanız alabilirsiniz onu da. En azından onun yerine alır. Bu kaleci de yedek olur deyip bu kadroya da puanımızı verdik mi ya? Bir hatırlamıyorum da. Yani bu kadroya da puanım 10 üzerinden 8 olsun. Güzel kadro. Tebrik ederim arkadaşımızı da. Şöyle aşağıdaki kadroya da baktık arkadaşlar geçen videolardan. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Sesimin kusuruna bakmayın. Kötü gelmiş olabilir. Dişim aşırı ağrıyor bu arada. Ondan dolayı bunun için de üzgünüm. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yani yorumları en mümkün olduğunca dürüst bir şekilde yapmaya çalıştım. Aşağı fikirlerinizi belirtin arkadaşlar. Dikkatime kaçan bir şeyler olmuş olabilir. Bu da benim hatam olur. Yani onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.